Suçlu bulunduk. Biz işçilerin, köylülerin, emekçilerin çığlığını yükselttiğimiz için, onların türkülerini söylediğimiz için mahkum ediliyoruz. Biz bu ülkede halkların kardeşliği için türkülerimizi söylüyoruz. Bu nedenle suçlu kabul ediliyoruz. Fakat ne olursa olsun bize her türlü istedikleri gibi cezayı uygun görürlerse görsünler, biz işçilerin, köylülerin, emekçilerin, bu ülkede ezilenlerin, asimile edilen, yok sayılan, katledilen Kürt halkının türkülerini söylemeye devam edeceğiz. Halkların kardeşliği için, halkların kardeşliği için Kürtçe, Türkçe, Ermenice, Zazaca söylemeye devam edeceğiz. Ceylan Önkollar için, Uğur Kaymazlar için, onların kanlarının yerde kalmaması için türkülerimizi söylemeye devam edeceğiz. Ve elbette dağların doruklarından sesini bize duyuran kadın mücadelesinde, kadının özgürleşme mücadelesinde bize öncülük eden Delilalarımızı unutmayacağız.
Cezalara karşı bu cezalara karşı dostlar, Darağacı'nda Denizli, 30 Mart'ta Kızılderili'de Mahir'i, Mazlum Doğan'ı, İbrahim Kaypakkaya'yı unutmadığımızı buradan bir kez daha gösterelim istiyoruz dostlar.
Silah kucağında, kanlar içinde, vurulmuş yatıyor İbrahim yoldaş, İbrahim yoldaş. Yiğitler ölür mü? Üç beş kurşunla doğrulmuş kalkıyor İbrahim yoldaş. Siz söyleyin dostlar. Üç beş kurşunla doğrulmuş kalkıyor İbrahim yoldaş. Ali Haydar yerde, bahtı yüzü koyun, yiğitçe can verir, yiğidin oğlu, yiğidin oğlu. Başı duman duman, Munzur'a doğru tırmanmış gidiyor İbrahim yoldaş. Yine sizde. İşkenceler devam ediyor böyle, parça parça kesip yiyorlar söyle, sırlarım söyle. Sır vermeden serbest, seve seve, böyle can veriyor İbrahim yoldaş. Yine sizde.
Seni anlamak yaşamaktır. Seni yaşamak amansızlığa kavga ve kutsal sesleri altında bir eylemliğe durmaktır. Seni bilmek, yaşamı bilmek, silahla ve toprağa düşmektir. Seni anlatmak, Eylül'lü günleri geçmişe yollamaktır.
Halkımız arıyor seni her yerde, işçiler ocakta, köylüler dağda, köylüler dağda. Dökülen kanların kalmayacak yerde, hesap soracağız İbrahim yoldaş. Son söz sizin.
Dökülen kanların kalmayacak yerde, hesap soracağız İbrahim yoldaş. İbrahim Kaypakkaya.
Hey, cepte düştü gönlüme, hey, cepte düştü gönlüme. Koptu büyük fırtına, tohum düştü toprağa, kök saldı filizlendi, döndü yeşil yaprağa. Koptu büyük fırtına, tohum düştü toprağa, kök saldı filizlendi, döndü yeşil yaprağa. Hey, özlemim benim, hey, özlemim benim, hey, özlemim benim, hey, özlemim benim. Hey, yaşlı genç çocuk demeden, hey, yaşlı genç çocuk demeden, kanımızla yıkadık, suladık toprakları, dolu dizgin güneşe sürüverdik yavru. Kanımızla yıkadık, suladık toprakları, dolu dizgin güneşe sürüverdik yavru. Hey, özlemim benim, hey, özlemim benim, hey, özlemim benim, hey, özlemim benim.
Hey, düştü izler düştü. Hey, düştü izler düştü. Kaya derinliğinde, ağaç siperlerinde, yandı bedenlerimiz bomba mermisinde. Kaya derinliğinde, ağaç siperlerinde, yandı bedenlerimiz bomba mermisinde. Hey özlemim benim, hey özlemim benim, hey özlemim benim, hey özlemim benim.